Arkadaşlar merhaba. DiziKodu kanalına hoş geldiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler. Sıla Türkoğlu ile birlikte Kızılcık Şerbeti dizisinin yükselişi devam ediyor. Sosyal medyada ve çevrede onca karalamaya, iftiraya ve aşağı çekmeye rağmen dizimizin gün geçtikçe, bölümler işlendikçe, hikayeler aydınlanmaya başladıkça yükselen reyting rakamları yavaş yavaş bizlere de yansımaya başladı. Onca çekememezliğe rağmen ve Sılhalciyim diye geçinen, aslında Sılhalcı ile alakası olmayan mikserlerin farklı kanallara ve farklı dizilerin reklamını yapması, Kızılcık Şerbeti'ne olan ilgiyi azaltma çabaları gün geçtikçe anlamını yitiriyor ve boşa çıkıyor. Dün akşamki bölümde de gayet sürükleyici ve akıcı bir bölüm izledik. Bazı mikserlerin yönlendirdiği farklı kanaldaki farklı dizi reytinglerde ufak ufak düşüşler yaşamaya başlarken Kızılcık Şerbeti dizisi gerek oyuncu kalitesi, gerek yapım kalitesi, gerekse hikayenin güzel ilerleyişi ve akıcılığıyla birlikte reyting rakamlarını yükseltmeye devam ediyor ve edecek de. Tabi diziyi karalamaya çalışanların hoşuna gitmeyen bir gelişme ama bizleri gayet mutlu etti. Ben hikayenin heyecanlanarak daha da gelişeceğini ve daha da sürükleyici bir hale geleceğini düşünüyorum. Ve bunun doğru orantılı olarak reyting rakamlarıyla yükselteceğine inanıyorum. Bundan sonra Kızılcık Şerbeti dizisinin önüne geçebilecek bir karalama, iftira ve yalan haber olacağını da düşünmüyorum. Ve buradan hatırlatmak isterim ki bizler DiziKodu kanalında her akşam saat 21'de canlı yayında olacağız. Sizleri de canlı yayınlarımıza, canlı sohbetlerimize bekleriz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.